Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlere kuki ile beraber karpuz içi pofuduk slime yapacağız. Evet, tabii önce karpuzun içini boşaltmamız gerekiyor. Evet, jelatinimizi de çıkartalım.
Karpuzun içine ne yapıyorum? Boşaltıyorum. Ki rahat rahat slime'ımızı yapabilelim. Su kullanmamıza gerek yok. Ne olacak? Karpuzun suyunu kullanmış olacağız. Oh. Artık bu karpuzdan da dondurma yapılır. Evet, karpuzun kabuğunu kağıt olarak kullanacağım arkadaşlar. Evet. Bir güzel temizledim. Evet, içindeki su da kalabilir. Şimdi
Evet, eldivenlerimi de taktığıma göre artık slime'ımıza başlayabiliriz. Tabii malzemelerimizi de hemen size tanıtayım. Ee, kırmızı tutkal, pembe tutkal kullanacağım. Evet arkadaşlar, bolca köpük. Yani bolca pofuduk slime olması için. Her zaman gibi şampuanım. Evet, burada ne görüyorum? Duş jeli. Biliyorsunuz duş jelini de çok seviyorum. Ee, pudramız var. Kırmızı simimiz var. Bolca kırmızı sim de koyacağız. Ve mısır nişastası. Evet, hepsini karıştıracağız. Süper mi süper pofuduk karpuzlu slime yapacağız. Evet, dolduruyorum arkadaşlar. Evet, evet tutkalımdan doldurdum. Evet, karıştırmaya başlayabilirim. İçinde biraz su da vardı zaten. Evet. Hızlıca karıştırıyorum. Çekirdekleri de hala duruyor. Demek ki çekirdekli olacak. Mis gibi olacak. Evet. En son köpüğümü atacağım arkadaşlar. Hemen duş jelimden başladım. Evet. Duş jelini de bildiğiniz gibi çok seviyorum. Hemen yanı sıra şampuanımı döküyorum. Harika. Şampuanımı da döktüğüme göre evet, güzelce karıştırabilirim. Bayağı köpürdü. Evet. O zaman hemen simimi de artık dökebilirim. Harika. Evet arkadaşlar, simimi de döktüm. Simli hali de gerçekten çok güzel. Simden biraz daha katabilirim köpükten sonra. Evet. Hemen pudrama döküyorum. Birazcık mısır nişastası. Evet, karıştırmaya başla.
Evet, harika karıştırdım. Şöyle göstereyim size de içeriği. Ama sakarlık etmezsem iyi olur. Şimdi köpüklerimizden başlayabilirim. Şöyle çift çift elle köpük sıksam süper olur. Bir de köpük sıkmayı gerçekten. Bu bozulmuş herhalde ya. <laughs> Bu köpükleri de bitirdim galiba arkadaşlar. Bunları artık atabiliriz. O zaman benim her zaman köpüğümden kullanayım. Harika.
Evet arkadaşlar. Pofuduk mu pofuduk bir slime olacak arkadaşlar. Evet, üzerine biraz daha sakarlığımı da bitirsem süper olacak. Evet, üzerine biraz daha sim koydum. Şöyle de size göstereyim. Görebiliyor musunuz? Harika oldu. Evet, güzel karıştıralım ve ne yapacağız? Burasından dökeceğiz. Evet. Yine kostümüme bulaştı.
Evet arkadaşlar, karpuz slime'ımızın son durumuna bakalım. Evet. Oo, bayağı yumuşak. Ho ho ho, görebiliyor musunuz? Akışkanlığına bakın arkadaşlar.
Ho! Evet, bu slime'la harika şelaleler yapabiliriz arkadaşlar. Ama biz bugün farklı bir şey yapacağız. Gördüğünüz gibi kalıplarımız burada hazır bizi bekliyorken ne yapacağız? Dolduracağız kalıbımıza ve kalıplarda donduracağız. Bakalım nasıl olacak. Açıkçası çok merak ediyorum. Evet, hazır arkadaşlar, bakar mısınız ucundan da nasıl çıkıyor? Evet, şimdi sanırım bu civciv. Evet, civcivimize biraz. Evet. Sırada ördeğimiz var. Gördüğünüz gibi ördeğimiz de hazır. Sırada tavşanımız var. Evet, buzluktan çıktıktan sonraki halleri.